Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zombi saldırısı oynayacağız. Kardeşimle beraber. Ee, e, oyuna şimdiden biz başlamadık. Çünkü oyuna önceden başladık. Size güzel bir açılış yapmak için. Fakat zombiler bizi öldürdü. <laughs> İkimiz de öldük. O kadar çok saldırdılar ki arkada bildiğiniz ordu vardı. Oyuna başladığımızda da bayağı bir ordu olacak. Benim canım da çok az zaten. Az. O yüzden bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Zombi olalım. Bekleyene kadar ben zombi oldum. Be.
Ben zombi olmayı bilmiyorum.
Ben biliyorum. Zombi olduk, bazılarını öldürelim bari boş boş duracağımıza. Birilerini öldürelim. Hadi gelsenize korkaklar. Neredesiniz? Bu arada bu zombi olma işi çok iyi ya. Hep bu bıçakla saldırıyor. Ya bizi, bizi öldürürse? Ha be, aklıma bir fikir geldi. Şuradan gideceğim bakın. Bakın arkasını keseceğim. Bakın. Arkasını keseceğim. Burada duracağım. Zombiler buraya gelecek. Bakın.
Ben insan Arkadaşlar ben insan bulamıyorum.
Öldüremezsin beni. Bekleyin dedi. Ve oyun başlıyor. Ezmira neredesin? Evet, direkt Ezmira'ya zombiler kaldır saldırıyor. Gördüğünüz gibi. Allah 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 Allah, yaklaşmayın bana. Be, be, sizi öldürürüm. Yaklaşmayın bana. Yaklaşmayın bana. Sizi ordunuzu istemiyorum ve sizi istemiyorum. Ya sözümü hiç dinlemiyorsunuz ha.
Kırmızı zombi var orada zombi. Hem de büyük iki.
Evet, küçükler var. Ya şu küçükler, küçük zombiler çok hızlı koşuyor. Ya bu haritada sadece ben mi varım? Gidin başkalarına dalaşın ya, gidin.
Gördüğün gibi.
Ezmira'yı sülale basmış. <laughs> Sülale giriyorlar Ezmira'yı. Daha bakın Ezmira orada. Sülale basmış Ezmira'yı. Hadi beni birazdan sülale basar herhalde.
Ezmi.
Evet. Ezmiracımız öldü bıçaklayarak.
Ben de zombi oldum arkadaşlar.
Zombiler onu Allah'a kavuşturdu. Dur ben de bıçakla dalayım bari. Alın size bıçak sapladım böyle. Yok, bunlar bıçakla kullanmıyor. Bunlara illa tabancayla dalacağım.
Seni seni arıyorum, seni öldürmeye geliyorum.
Neredesin sen? Gel oraya. Neredesin sen? Evet, orada bekle. Evet, orada bekle, geliyorum yanına. Evet, Ezmira'nın yanına gidiyoruz. Çek. Evet, o evi hemen bak oradayım. Evet, Ezmira nerede? Aha, bu zombi Ezmira arkadaşlar. Şimdi onu Allah'a kavuşturalım. <laughs> Şimdi onu Allah'a kavuşturuyor. Bakın şimdi zıplayan zombi Ezmira. Bunu Allah'a kavuşturduk arkadaşlar.
Ay. Evet. Birinci otuz yediyi başardık, şimdi otuz sekize. Ezmira da doğdu şimdi. Evet, Ezmira nerede?
Ay. Bomba aldım.
Evet, bomba aldı ve bakın şurada şurada öldürecek birazdan onu. Birazdan onu öldürecekler.
Yo.
Görürsün.
Ne bileyim.
Yanıma gel, yanıma. Bu tarafa doğru gel, biraz beraber öldürelim. Ta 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 ta. Arka, arkana bakmadan koş. Ben öldürüyorum onları.
Yo, ben de öldüm.
Tamam, öldür. Sen şimdi ölürsün.
Şu geçmiyor.
Evet. Bu oyun kolay. Ya birazcık şey alalım.
Ku.
Ee, ben silah alacağım eğer param yeterse. Envanter değil mi? Evet, Ezmira tekrar öldü arkadaşlar. Hiç şaşırmıyorum. Lan! Bu nerede geldi? Küçük zombi. Bu şurada. Satılık falan diyor. Ay bu değil. Ay silahı bulamıyorum. Aman bizi yapma silah. Dur şu adam oraya saklanayım. Ne, hiçbir şey bulamıyorum. Evet, silahları buldum. Aferin bana. Birim yanıyorum. Silahları bulmuş burada. Uzi var. Paralarımızın nerede gözüküyor? Bunu alabilir miyim? İptal diyeyim. Uzi ne kadar? Neyse ben bunu aldım. Evet aldım. Bakın çok güzel. O çok kötü sıkıyor. Tekli sıkıyor bu ya. Adamın canı bile gitmiyor. Oo, olmuyor ki. Neyse ben şuradan. Allah! Ya! Keşke saldırmasaydım bunlara. Sen de mi varsın? Lan sen neredesin? Sen buradasın değil mi? Ay gitti gitti gitti. Ay Ezmira büyümüş de beni öldürmeye mi? Neredesin lan sen? Şu musun?
Ya bakma.
Şu musun? Ve Ezmira nerede? Hepsini öldürüp Ezmira'yı bulacağım.
Yo, burada Ezmira yok. Nerede bu çocuk? Vii, nerede ama bu? Evet, nerede bu ama?
kırkıncı seviyeye geldim.
Evet, Ezmira inşallah ölmezsin. Bıçak, çak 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 çak. Oo, bıçak atma daha iyi hasar veriyor. Yani iyi zombileri bile öldürüyor.
Lan ben size ne yaptım?
Ne yaptım demeyeceksiniz. Direkt saldırıyorlar vallahi hiç acımadan. Vallahi ben bedavadan şuradan öldürüyorum. Ezmira, Ezmira. Hepsi seni öldürecek. Aa! Bu oyun birazcık sıkıcıymış ya. Oo, bana ne geldi? Bomba geldi. Ya yanlışlıkla bombayı attım. Ya.
Hoş geldiniz kankiler.
Evet, ben şu köprüye gireceğim cesaret edip. Bismillah. Bismillah, bismillah. Çünkü buralarda.
Abi benim bana bakar mısın?
Evet, Ezmira birazdan ölecek arkadaşlar. Yani yüzde yüz ölecek. Burada zombiler hep doğur, doğardı. Bu zombiler burada doğardı.
Arkadaşlar bütün zombiler arkama toplandı. Arkadaşım bana yardım ediyor.
Yaklaşın bana. Hadi buradayım. Alın silahla sıkıyorum. Buradayım. Hadi gelin. Lan geldi vallahi billahi sesimi duyup geldi. Kaç kaç kaç. Kaç. Boss. Boss nerede? Boss.
Boss.
Boss. Evet. Bu ne ya?
Merhaba.
Evet, boss. Boss'u da öldürüp oyundan artık videoyu bitirelim. Nerede bu?
Boss benim yanımdaydı. Ben öldürmeye çalıştım öldürdüm.
Yani öldü. Değil mi? Boss nerede ya? Soracağım ben.
O çukurlardan geliyor.
Bu ne ya?
Boss.
Bu mu boss?
Evet.
Kardeşim boss burada. Boss ver şimdi sen. Ha, bomba. Bomba aldım. Bravo. Boss nerede? Bu mu boss? Galiba bu boss.
Bak bu boss. Renat attı vallahi bombayı. Patladı, çok büyük patladı. Şu bombayı da alalım. Yok yok yok, gelmeyin buraya. Zıplamasaydım ölüyordum. Şu bombayı ben alacağım. Şu bombayı ben alacağım. Aa, ölüyorum. Aa. Ben şimdi. Evet, kurtuldum. Aa, ama bunlar hiç bana saldırmıyor. Ha, şurada bomba var. Evet. Saldırın. Şu boss'u öldürmem gerek. Yoksa ben videoyu bitiremem. İlla o boss'u öldüreceğim yani. Hadi az kaldı canı. Ya bu nasıl bir boss'muş. Şu bombayı alayım mı? Eğer ba- başıma toplanırlarsa atarım. Evet arkadaşlar, Ezmira'yı arıyoruz, arıyoruz, arıyoruz Ezmira'yı. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Görüşürüz. Hadi çık, başka bir oyuna girek. Free Fire, ay Free Fire diyorum. Hadi bir şeyler çiz ve ona dönüş. Onu oynayacağız.
En sevdiğim. Hiç girmedim ben.
Ya güzel değil de pek.
Hiç girmedim ama senin sayende gireceğim.
Anne sesini kıs.
Um,
Sesini kıs. Anne ya.
Sen yokken ağzım kanadı.
Gel Ezmira. Gel yanıma.
Oyna diyor. <laughs>
Arkanda evet oynayalım. Arkana heh, gel beni takip et.
Ya anne kısar mısın?
Gel. Gel. Hı. Gel. Dur. Dur dur dur. Hı.